Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde date komutunu ve kullanım şeklini göreceğiz. Komutlarla ilgili bir Word sayfası hazırladım size. Şimdi burada bazı harfler var. Bu harflerin ne anlama geldiğini okuyalım. Daha sonra görelim. Daha sonra ise örneğimizde bakacağız. Bir index PHP oluşturup. A, küçük A harfi 12 saat esasına dayanan sistemlerde öğleden önce AM, öğleden sonra PM işaretinin verilmesini sağlar. Büyük A, aynı işaretlerin büyük harfle yazılmasını sağlar. Küçük d, iki haneli gün sayısını tek haneli gün, iki haneli gün sayısı demek bu. Tek haneli günlerin önüne 0 koyar. Yani eğer bugün tek haneli bir günse, atıyorum ayın 3'ü 5'i gibi, onu 0 1, 0 3, 0 5 gibi yazar. 3 haneli günün adının kısaltılması, bunu yani gün adını 3 haneliğe düşüren bir komut büyük D harfi. Yabancılarda bilirsiniz mesela Saturday cumartesini Sat olarak yazarlar. Friday free olarak kısaca yazarlar. Oradan kaynaklanıyor. Onun için yapılmış bir komut. F, büyük F, uzun ay adı, ayın adını uzun uzun yazar. Mesela Ocak. Küçük H harfi 12 saatlik sistemlerde kullanılır yine sayısal olarak, yani 0, 1, 12 şekilde 0 1'den 12'ye kadar saati yazar. Mesela saat 3 ise 03 yazacak. Büyük H harfi 24 saatlik sistemlerde kullanılır. Çift sıfırdan 23'e kadar giden bir zaman. Bu H harfini kullanacağız örneğimizde. 12 saatlik sistemde tek haneli saatlerin önüne 0 konmadan saat, yani şuradakinin aynısı, sadece arkadaşlar 0, 1, 0, 2, 0, 3 değil de 1, 2, 3 diye yazılması, ekrana getirilmesi. O 24 saatlik sistemlerde büyük G harfi tek haneli saatlerin önüne 0 konmadan saat, yani H harfini kullanacağız dedik ya, işte onu 0, 1, 2, 3 diye yazılması. Ama büyük H harfinin kullanılması daha mantıklı, daha göze hoş bir görüntü sunuyor. Küçük i harfi dakikayı verir. Çift sıfırdan 59'a kadar. 60 yok tabii ki, o yine çift sıfır oluyor. Küçük C harfi tek haneli sayıların önüne 0 koymadan gün sayısı. Yani 1'den başlayacak, 31'e kadar gidecek. Şu küçük D harfinin sıfırsız hali J harfi. L harfi, küçük L harfi daha doğrusu, uzun gün adı. Yani gün adını uzun uzun yazar. Burada kısa yazılımını büyük D harfi sağlıyordu. Küçük nerede kaybettim? Küçük L harfi ise uzun uzun yazılmasını sağlar. Büyük L harfi artık yıl olup olmadığına göre 1 veya 0, yani artık yılsa ona göre bir yazılım yapıyor. M harfi tek hanelerin önüne 0 koyularak ay sayısı. <clears throat> Yani tek haneli ayı sayısı olarak yazdırmak istediğimizde sıfırlı olarak ve sıfırsız olarak küçük m ve küçük n harfleriyle yaptırabiliriz. Kısaltılmış ay adında Şubat M harfiyle yazıyoruz. Büyük M harfiyle. Saniyeyi çift 0 59 arasında küçük S harfi yazıyor. İngilizce kaçıncı olduğu anlamına gerektiren bir karakter vardır. Görmüşsünüzdür. Atıyorum 28. demek için 28 üzerine TH gelir. İşte bunu büyük S harfi yapar. T harfi, küçük T harfi belirlenen gün sayısı 28 31. Belirlenen ayın gün sayısı. Yani bu ay bilgisayarımızın takviminde kaç çekiyorsa onu ekrana getirir. Haftanın gün sayısı küçük W, büyük Y harfi 4 haneli yıl, yılı 4 haneli olarak yazdırılıyor. Küçük Y harfi 2 haneli yıl olarak yazdırıyor. Z harfi de yılın gün sayısını yazıyor. Yani yılda o bu yılın kaçıncı günündeysek onu yazıyor. Şimdi örneğimizde bakacağız dedik. Onu aşağı indirdik. Bir index PHP'mizi oluşturalım. <clears throat> Açtık. PHP kodlarımızı yazalım. Bir değişken oluşturalım. Tarih adı altında. Date komutunu görüyoruz demiştik. Date komutunun için arkadaşlar. Şimdi ne diyelim? Bugünün günü, ayı, yılı yazdıralım. Bakalım. Gün, ay, yıl. Bu. Küçük D harfi günü verecek bize. Bakalım başka neyi kullanalım? Ay için neyi kullanalım? Küçük küçük M'yi kullanalım. Ayı veriyor. Bir de yıl olarak da 4 haneli verse büyük Y'yi kullanalım mesela. Şimdi bakalım şuna. Ne dedik? Küçük D, küçük M, büyük Y. Aslında bu date, month, year, yani İngilizce gün, ay, yılın yazılımı şeklinde. Kısa baş harfleri şeklinde. Echo ne dedik? Tarih dersek, hatta şöyle yaparsak, bugünün tarihi dersek sistemden tarihi okulacak ve ekrana yazdıracak arkadaşlar. CTRL-S ile kaydettik. Localhost'umuzdan <clears throat> çağıralım index.php'yi. Bugünün tarihi gördüğünüz gibi 2007 11. ay Kasım ayının 5'i. Sistem saatimde de şu anda öyle gösteriyor. Bugünün tarihini ekrana yazdırdık. Bakalım bir de bugünün saatini yaz. Şu an saat kaçmış onu yazdıralım. Saat diye bir değişken oluşturalım.
Date. Onun da <clears throat> şöyle oluşturalım arkadaşlar. Büyük H, küçük i ve küçük s olarak yaparsak saniyemize kadar verebiliriz. Ne yapalım? Büyük H, küçük s ve ne dedik? Büyük S mi dedik? Pardon, küçük i, büyük S, saat, dakika, saniye olarak. Büyük H saat, küçük i dakika, küçük s yazacağız. Pardon, küçük s de saniyemize kadar verecek bize. Bunu da ekrana yazdıralım. Şuraya kopyalayalım. Şunu saat diyeceğiz. Saati diyelim. Şuradaki değişkene de saat diyeceğiz. Ctrl S ile kaydettik. Yeni dediğimizde şu anda saat 16:15 ve saniye 54 olarak karşımıza geldi. Şuraya bir BR atarsak daha güzel gözükecek arkadaşlar. Ctrl S ile kaydettik. Yenile dedik. 16. dakikaya girdik. 16:16 oldu. Mesela ayı 11 olarak değil de uzun uzun yazdırmak istedik. Mesela onu nerede görmüştük? Ayı uzun uzun yazdır. Şurada Şubat'ın kısaltılmışını görüyoruz. Ayı uzun uzun yazdırmak istediğimizde gördüğünüz gibi büyük F'miş. Şimdi ne yapıyoruz? Şu M'yi büyük F yapıyoruz. Ctrl S ile kaydettiğimizde yeni dediğimiz zaman ay adı November olarak geliyor. Çünkü bunlar İngilizce oluşturulan komutlar. PHP'nin İngilizce komutlar her zaman yaptığımız gibi. Yani date, tarih filan bunlar hep İngilizce komutlar. O yüzden İngilizce olarak algılıyor sistemimizde Türkçe olmasına rağmen. O yüzden kullanılan genelde küçük m'dir. Ctrl S ile kaydettik. Gördüğünüz gibi karşımıza çıkıyor. Mesela şurada bir son olarak şurada yılın gün sayısı diyor. Z komutu. Hemen ona bakalım. Şuraya bir değişken oluşturalım. Z komutuymuş. Bir Z'ye bakalım. Bunu ben de denememiştim. Bir deneyelim. Gün diye bir değişken oluşturalım. Echo yılın diyelim. Gün Günündeyiz diyelim. Bakalım kod çalışıyor mu? Şuraya da BR atalım. <clears throat> CTRL S ile kaydettik. Yenile dediğim zaman yılın 308. günündeyiz. Yani Kasım artık son aya geliyoruz. 365 gün tamamlanacak. Yılın 308. günündeyiz. Kod çalışıyor. Güzel bir kod. Yılın kaçıncı gününde olduğumuzu belirtiyoruz. Neyse. Esas burada kullanılan arkadaşlar şu gördüğünüz iki satırlık koddur. Yani H, I, S. Bunu aynı şekilde şu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kod kirliliği olmasın diye bu saati yazdırmazsınız. Şunu bir iptal edelim. Gördüğünüz gibi şu kodu iptal ettim. Saat değişkeni ekrana yazdırmayacak, tarih ekrana yazdıracak. Ama saat değişkeninin şu date komutlarını tarih değişkeni için ekledik. Yerine dediğimiz zaman gördüğünüz gibi ikisini yan yana yazdırıyor. Date komutu. Her iki şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bu şekilde daha güzel. Bunu nerede kullanabiliriz arkadaşlar? Mesela kullanıcıdan bir mesaj aldık. Aldığımız mesajın hangi gün, hangi saat, dakika dakika hatta saniyesine varana kadar kullanıcı bize bu mesajı ne zaman atmış, bunu görebilmemize yarayan bir komut. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.